Okumaya çalışıyorum. Gözlerde ihtiyarlıktan görmüyorum. Kendi aklınızla düşündüğünüz gibi yaşamıyorsanız o zaten sizin dininiz değildir demiş Sinan Canan. Şimdi burada bu sözü anlayabilmek için evvela aklın aktif olması lazım. Şimdi veyahut da e, bir hastanın ilaç kullanması veya tedavi olması için hastalığı kabullenmesi lazım. Yani ülke olarak cehaletin nirvanası dediğimiz yer aslında tam da burası. Yani adam kendini hasta görmüyor veyahut adam bilmiyorum demiyor ki zaten. Herkesten daha iyi biliyor. Sıkıntı burası. E şimdi durum bu olunca herkesin I D kodu farklı, herkesin I Q'su da farklı. Ee, okuduğu kaynaklar da farklı olduğu zaman ortaya işte günümüzde olduğu gibi binlerce farklı görüş ortaya çıkıyor. Yani görüş olsa amenna. Fakat göremeyiş aslında bu. Şimdi e, bazen şey yaparız hani biz e, ben dinlerin tamamını e, kabul etmiyorum. Yani bir Allah'ın dört dini, dört kitabı olmaz. İslam'ı seçtim demiştir. İslam da aklı selim demektir. E, aklı selimi yaşayan herkes de Müslümandır. Yani bunun coğrafyayla da ilgisi yok. E, durum bu olunca ben eğer dinleri ve e, dört kitabı kabul etmiyor isem mezhepleri hiç kabul etmiyorum. İşte ben şucuyum, ocuyum, bucuyum. Hani e, bu tarz söylemler de yine aklı selim işi değildir. İbadet adına da yani cami, cemevi, kilise, havra, sinagog buna benzer bina yapıp da işte adını kendi inancına göre bir isim vererek içine girip orada yapmış olduğunu ibadet zannetmek de yine aklı selim işi değildir. Orada yaptığın bir iştir. Ama bu e, yani ibadet dediğinin belki binde bir kısmını içerir. Öyle söyleyelim. Çünkü yeryüzü mescittir. Yeryüzü mescittir. İlla bir bina dikmene gerek yok yani. Çünkü bina dikersen bir nevi ne yapıyorsun? Sen e, bu kainatı, bu yeryüzünü daracık bir alana hapsetmiş oluyorsun. Oysa hiç gerek yok.
Yani sözü de merciinde anlamak lazım. İşte efendim e peki nerede kılacağız, nerede yapacağız vesaire. Hani e, akıl eğer kullanabilirsen nerede ne yapacağını da muhtemelen çözebilirsin. O yüzden yani aklın e, ölçüsü nedir, nasıl kemale gelir? E, bu da nedir efendim? Kişinin hayatın içerisindeki bu ekosistemi, bu ilahi sistemi okumasıyla nereden geldiğini bilmesi ve nereye gideceğini idrak etmesi. Yani e, bilişim neyle bilişiyor ve o bilişenlerle nasıl etkileşiyor? Bu etkileşimde gelişim sürecinin ne kadar tekamül süreci devam ediyor ve oluşum süreci. Yani e, elbette her şeyi bileceksin diye bir kaide yok ama işte bir elzem olmazsa olmazları vardır yani. Aksi halde aklını kiraya vermek zorunda kalırsın ve söylemlerin veyahut da eylemlerin hep nedir? Birilerinin aklına göre olur. Kendi aklını kullanmıyorsun. Niye? İhtiyaç duymuyorsun ki başkasının aklıyla idare edersen olacağı bu. Fikir sahibi değilsin. Efendim işte falanca e, zat şunu diyor, filanca zat bunu diyor. Bu şekilde ilerleyemez. O zatların anlattıkları hayatın neresinde var? Buraya bakacaksın. İşte baktığın zaman o mana kısmı, mesela bizim e, yapmış olduğumuz meallerde ekseri manadan dem vurulur. Manaya inme şeklinde anlatılır. Çünkü manasız hiçbir şey yoktur. İşte evrendeki işleyen sisteminin yegane manası asliyetiyle neticesi insandır. Fakat insana gelene kadar olan bir evre vardır. İşte burayı da okumak gerekiyor. E tabi bunun için de kendine zaman ayırman gerekiyor. Şimdi günde sekiz ila on iki saat, on dört saat çalışırsan tabii elbet kendine vakit ayıramazsın. E bunun dışında sistemin sana dayatmış olduğu işte efendim e, televizyon dizileri, ne bileyim buna benzer programlar, e bunların da takipçisi olduğun zaman işte siyaseti takip edersin, sporu takip edersin, dizileri takip edersin. Onları takip ederken kendini takip edemezsin. Kendine geç kalırsın. Hani bunları e, söylerken elbette insanlar e, sporda seyredebilir, siyasette konuşabilir. Yani bunda bir beis yoktur. Televizyonda seyredebilir. Fakat kendini de seyretmesi gerekiyor. Yani vurgu yapmak istediğimiz nokta burası.